Brotato'nun bu bölümünde oturarak ev araba alan yedi sülalesini doyuran yayıncı build'i yapıyoruz. Karakterimiz sabit durduğunda yüzde üç oranında malzeme kazanıyor. Yani elimizde yüz malzeme varken oyuna girersek saniyede üç malzeme, iki yüz malzememiz varsa saniyede altı malzeme kazanabiliyoruz. Hareketsiz durarak yani yayın yaparak malzeme kazanıyoruz. Fakat bunun bir dezavantajı var. Çünkü üzerimizdeki her on beş malzeme için hasar puanımız bir düşüyor ve ayrıca üzerimizdeki her otuz malzeme için de hızımız bir puan düşmüş oluyor. Başka bir deyişle otura otura kilo alıyoruz. Hareket etmekte zorlanır hale geliyoruz. Hep oturmak olmaz, az da vlog çekelim dersek de yani hareket edersek artı kırk saldırı hızı ve hasar bonusu alıyoruz. Yayıncı karakteri gördüğünüz gibi çok ilginç bir karakter ve oynaması çok keyifli. Merakınızı öldürmeden hemen videoya geçmek istiyorum. Eğer videoyu severseniz, build hoşunuza giderse mutlaka beğeni atmayı, fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İyi seyirler. Evet, ilk hücumumuz başladı. Bakalım yayıncı karakteriyle nasıl bir yayın yapacağız? Nasıl bir yayıncı olacağız? Güzel bir yayıncı olacak mıyız? Hemen şöyle son on saniyemiz kaldı. Bakın yayını ben açtım şu anda. Yayın açık. Her bir saniyede bir malzeme kazanıyorum. Şu anda yayınımız bitmek üzere. Hemen bitirdim ve bütün malzemeleri toplayalım. elli sekiz malzemeyle ilk yayını bitirdik arkadaşlar. Buradan ne geldi? Ne geldi ne bir bakalım. Tabanca geldi. Bakın ateşli silahların hepsini alabilirim. Tamam mı? Sadece hafif makineli silahla gitmek yeterli olmuyor. Tabanca alalım bir tane, yenileyelim. Zaten farklı silahlar almam, farklı silahlara gitmem. Erkenden silahları dördüncü seviye yaptıracak bizim için. Kelebek iyi olabilir arkadaşlar. Can çalma istiyorum. Buradan deliliği de alabilirim. Kritik hasar olasılığına gidebilirim ama şu an erken. Bence şu an bir tane daha bir hafif makineli silah bulsam, yani ateşli silah bulsam iyi olabilir ama oyun vermiyor. Tabanca verdi. Tamam, tabancayı alacağız. Fazladan para harcadık maalesef ki birazcık paramız boşa gitti. Sorun değil, sorun değil. Bunların hepsini halledeceğiz. Zaten yayıncı olduğum için arkadaşlar yayınlardan oturarak bol bol para kazanacağız. Bunların hepsini telafi edeceğiz. Ben özellikle pompalı tüfek almak istiyorum. Pompalı tüfek sayesinde toplu halde düşmanları öldürebilirsem kendimi o kadar fazla rahatlatacağım ki işimiz kolaylaşacak. Buradan ne alalım biliyor musunuz? Buradan hasar alalım. Bir tane tabanca alıyorum. Kumar çipi geldi, zırhımız düşüyor. Zırhımı hiçbir şekilde düşürmem arkadaşlar. Zırhımız sürekli artacak, tamam mı? Zırhımı düşürmem. Buradan kelebek geldi ama kelebeği bir almadan önce, yani şifalı silah sen yavaş vuruyorsun ya. Bunu almak isterim ama hem can veriyor bize hem de saldırısı iyi ama çok yavaş vuruyor arkadaşlar. Evet, bir tane tabanca geldi. Bunu alalım ve üçüncü hücuma girelim. Şu anda dört tane silahım var. Hiç hareket etmeden buradaki hücumu tamamlayabilirim. Yayınımızı açtık. Saniyede bir malzeme kazanıyoruz. Şu anda küçük bir yayıncıyız arkadaşlar. Fazla tanınmıyoruz gördüğünüz gibi. Yayınlarımızdan kazancımız gayet az. Yani kırk kanaat geçiniyoruz. O kadar az. Son üç saniye kaldı. Şöyle malzemelerimizi bir toplayalım ve yayını kapatalım. altmış üç malzeme ile üçüncü hücumu tamamladık. Buradan can çalma alabilirim. Hafif makineli silah geldi, alabilirim. Buradaki mutasyonu alacağım.
İlk önce kelebeği mi alalım? Hayır. Alalım mı kelebeği? Kelebeği alalım. Can çalma önemli. Bakın zarif uzaylı hasar sağlık veriyor ama ben düşmanları çoğaltmak istemiyorum arkadaşlar. Yani düşmanların çoğalması benim için kötü. Neden biliyor musunuz? Çünkü ben olduğum yerde durarak zaten malzeme kazanıyorum. Eğer çok fazla düşman gelirse beni hareket ettirmeye zorlar oyun. Ben hareket etmek istemiyorum ya. Beni kimse rahatsız etmesin. Hatta yeri geldiğinde düşmanları azaltacağız bile. O yüzden oradaki zarif uzaylıyı almayacağım. Şu anda dördüncü hücumdayız. Yayınımızı açtık. Şöyle kolay bir şekilde gene düşmanlara meydanımızı okuyoruz. Harika yayın yapıyoruz. Burada birazcık daha fazla kazanmaya başladık. Bakın ne kadar fazla donate gelmiş. Şu malzemeleri donate olarak görüyorum ben. Son beş saniye kaldığında hemen yayınımızı kapatalım. Donate'leri bir alalım. seksen malzemeye kadar çıktık. Çok iyi. seksen beş malzememiz var. on iki malzeme torbada. Şans geldi, bunu alabilirim. Buradan zırh alabilirim arkadaşlar. Hafif makineli silah geldi. Bunu da alıyorum. Mutasyonu alayım mı? Şu an bakın elli paramız var. Birazcık yatırım yapalım. Zaten yeterli seviyede silahım var. Elimde altı tane silah var. Düşmanları kolay öldüreceğim. Bu yüzden hemen yatırımımızı yaptık. elli malzemeyle hücuma giriyoruz. Yayınımızı açıyoruz. Artık daha fazla malzeme kazanacağız. Elimizde ne kadar fazla malzeme varsa yayınlarımız o kadar bereketli geçiyor arkadaşlar. Çünkü yüzde üç oranında kazandığımız için örneğin elimizde yüz malzeme var. Yayınlardan saniyede üç malzeme kazanıyoruz. Biz bunu aşama aşama arttırarak elli, yüz, yüz elli, iki yüz diye gideceğiz, götüreceğiz. Ondan sonra kazançlarımız da aynı oranda artacak. Buradan savaşçı jelibon geldi. Bakın saldırı hızı menzil veriyor ama almıyorum. Çünkü zırhımı düşüremem. Düşüreyim mi ya? Yani menzille saldırı hızı değeri iyi arkadaşlar. Bir tane düşürsem bir şey olmaz. Buradan hasar alayım. Sonra buradan arbalet, bunları bir geçelim. Şunu alacaktım zaten. Bakın param yüz otuz, çok fazla. Bunu elliye kadar harcayabilirim. Buradan hasar geldi. Hasarı alabilirim. Roket fazladan bir hedefi deler diyor. Yani bu güzel bir eşya. Çünkü ben eğer şeyi alabilirsem, e, neydi onun ismi? Delici vurmamı sağlayan eşyaları alabilirsem. İsmini unuttum ya. Keskin mermi ve kabaktı galiba. Bal kabağı. Onları alırsam bu bandana da benim çok işime yarayacak ama yüzde on hasarımı kesiyor. Bakın burada da güzel eşyalar geldi. Mesela ben buradan bir tane tabanca alayım. Şu pompalı tüfeği de diğer tur alalım. altıncı hücuma gidelim. Gene elli malzemeyi yatırım olarak kullandım. Burayı da rahat bir şekilde oynayacağız diye düşünüyorum. Rahat tool'ları zaten hemen hemen artık öğrenmeye başladığım için arkadaşlar ne zaman yatırım yapacağımı, ne zaman yatırım yapmayacağımı biliyorum. Ona göre kendimi hazırladım. Ona göre oynayacağım. Evet, yayınımızı açtık. Devam ediyoruz. Son otuz saniye değil, son yirmi beş saniye. Buradaki mermilerden sıyrıldık ama gene de üzerime üzerime mermi yağıyor. Canım şu anda çok gitti. Bakın canım bir gitti. Direktmen şu an yarı sağlığa düştüm. Yani yarı cana düştük. Bu yüzden zırh kasmak gerekiyor. Bu kadar hızlı canımızın gitmemesi için. Ya zırh kasacağız ya da maksimum sağlık kasacağız arkadaşlar. İkisinden birini yükselteceğiz. Canımız bu kadar hızlı gitmemeli. Yani tek yiyip ölmemeliyiz. Şöyle Hemen malzemeleri toplayalım. iki yüz malzememiz var. iki seviye atladık. Ben buradan zırh alıyorum bir tane. Menzili saldırı hasarı alalım. Çift namlulu tüfek alacağım demiştim. Hafif makineli silah birleştireyim. Tamam mı? Artık beş vuruyor. Küçük hali dört vuruyordu. Bunu alıyorum. Bandanayı elimde tutacağım ama arkadaşlar bandanadan emin değilim ya. Çünkü elimde tuttuğum süre boyunca burada boşu boşuna yer kaplayacak. Yani ben bu bandanayı alacağım arkadaşlar. Çünkü burada boşu boşuna durmasın. En azından bu elimizde olsun. Düşmanları deleriz. Şu an gene yedinci hücuma elli tane malzemeyi yatırım olarak kullanarak giriyorum. Artık bir de pompalı silahım var. Şurada yumurtalar var arkadaşlar. Şu yumurtaları kırmak gerekiyor. Eğer onları kırmazsak zaten içinden çıkacak büyük uzaylı yüzünden hareket etmek zorunda kalacağız ki daha fazla hareket edeceğiz. O yüzden azıcık hareket edip o yumurtaları kırıyorum. Burada güzel güzel gene yayınımızı açtık. Saniyede iki malzeme kazanıyoruz. İşler yolunda gidiyor arkadaşlar. Süper süper. Şurada bir yumurta daha var. Onu bir kıralım. Şu uzaylıyı da bir öldürebilir miyiz? Hızlı bir şekilde öldürdük. Hareket ederken zaten saldırı hızım yüzde kırk ve saldırı hızım da yüzde kırk arttığı için hareket ettiğimde düşmanları kolay bir şekilde temizleyip tekrar olduğum yerde durup yayın açabiliyorum. Burada son on saniyemiz kaldı. Hemen yayın açmaya devam edelim. Ee, yayını bir kapatayım. Şuradaki malzemeleri toplayayım arkadaşlar. Şunları toplayayım. Tamam, birazcık daha yayın açalım. altı malzeme kazanıyorum artık saniyede. Güzel. Şimdi burada ne alabilirim? Kumbara alabilirim. Kumbara benim için çok uygun bir eşya. Çünkü ben zaten yatırım yapıyorum. Kumbara sayesinde benim, benim malzemelerimin değeri sürekli artacak. Ben şu tabancayı birleştirmek istiyorum. Hafif makineli silah alacağım. Ee, bir tane kumbara alayım. altmış dokuz malzeme ile sekizinci hücuma gireyim. Bakın altmış dokuz malzemem vardı. Kumbara sayesinde malzeme sayım hemen seksene çıktı arkadaşlar. doksana çıktık şu anda. Saniyede iki malzeme kazanıyoruz. Hatta şu an saniyede üç malzeme kazanmaya başladık bile. Vallahi şu kaslı abiler çok fena vuruyor. Onlara dikkat etmek gerekiyor. Şu dikenli abi de iyi vuruyor ama yani bunlar üzerime atladığı anda şöyle kenarı çekmem lazım. Canım çok düştü abi. Ne biçim vuruyorsunuz siz ya? Yani tam üzerime vurur diye düşündüm. Tam üzerime vurmuyor. Kenarı vurdu. Ben de tam oraya gittim. Kapattım arkadaşlar. Birbirimize kafa attık. Havada çarpıştık. Hareket etmek zorunda bırakıyorlar beni burada maalesef ki. Yani burada zorlanıyorum. Çok fazla yayın yapamıyoruz. Yayınımızı sabote ettiler şu anda. Her yayıncının başına gelen olaylardan birisidir aslında bu. Yayına virüs gönderdiler arkadaşlar. Yayın mahvoldu. Neyse hemen gidelim şuradaki malzemeleri toplayalım. iki yüz elliye yakın malzememiz var. Güzel. Burada ağır mermi geldi. Menzil hasar, menzilli saldırı hasarı veriyor. Mükemmel bir eşya. İnanılmaz güzel bir eşya bulduk. O kadar güzel bir eşya bulduk ki artık bu saatten sonra oyunu kazanamıyorsam yuh bana. Buradan menzil alalım. Hafif makineli silah geldi arkadaşlar. Ee, şimdi hafif makineli silahı da alacağım tabii ki. Bakın tareti de almam gerekiyor normalde. Neden biliyor musunuz? Karakterimin özelliği gereği her yapı malzemesi için, yani tarettir, bahçedir, mayındır. Bunlardan aldığımda benim zırhım artıyor. Zırhım iki artmış oluyor ama düşmanlardan malzeme eksi yüzde elli düşüyor arkadaşlar. Yani iki düşmanın birinden malzeme düşmüyor. Öyle söyleyebilirim. Burada hafif makineli silah büyütelim. Üçüncü seviyeden bir silahımız daha oldu. Bunu alalım, bunu alalım. seksen yedi malzemeyle dokuzuncu hücuma şu anda giriyorum. Kumbara sayesinde malzememiz yüz dört oldu.
Ve şu noktada saniyede üç malzeme kazanarak yayınımızı başlattık. Evet, altmış saniye dayanmak zorundayım. Dayanacağım gibi gözüküyor. Dayanamayacağım anlarda hemen hareket edeceğim. Hemen hareket edeceğim ve etraftaki malzemeleri toplayacağım. Zaten bu kadar fazla malzeme varken benim hareket etmem veya etmemem aynı şey. Hareket etmediğim zaman mesela kaç malzeme kazanıyorum? altı malzeme kazanıyorum. Hareket etsem bile gidip şuradan bir sürü malzeme alacağım. Aynı yere geliyor aslında. Hareket etmek kötü gibi gözükse de, yanlış bir hareket gibi gözükse de değil. Bakın şu an hareket ediyorum. Taretim de çıkmış. Hemen şöyle malzemeleri bir toplayalım. Bu arada ne kadar fazla malzemem varsa hızım düşüyor. Hızımın düşmesi çok kötü bir olay. Düşmanlardan sıyrılamıyorum bu yüzden. Yani oturarak para kazandığımız için otura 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 kilo alıyoruz arkadaşlar. Kilo alıyoruz, şişmanlıyoruz. Hareket edemiyoruz. Öyle bir duruma gidiyoruz. Burada beş yüz kırka yakın malzememiz var. Bayağı bir malzeme topladık. beş yüz elli altı malzememiz oldu. Taret alıyorum. Buradan menzili saldırı hasarı alalım. Sağlığımı yükseltelim. Sağlığım artık yirmi beşte daha da fazla yükselmesi lazım. Burayı beğenmedim arkadaşlar. Kaçınma, yani kaçınmayı yükseltmek istemediğim için toplama ve toplama menzili alabilirim ama gerek yok. Tabanca geldi. Şimdi tabancam benim ikinci seviyeden vardı. Şu hafif makineli silahın fazla vurmuyor sanki ya. bin beş yüz elli sekiz vuruyor. Bu kaç vuruyor? bin yüz otuz vuruyor. Yani hafif makineli silahlar şu an kesinlikle tekli vuranlardan daha iyi vuruyor arkadaşlar. Tabancayı alalım. Yenileyelim. Yenilediğim buradan afiş geldi. Afiş saldırı hızı menzil veriyor. Can çalmamı birazcık düşürüyor ama verdiğim menzil ve saldırı hızı çok iyi. O yüzden bunu alıyorum. Buradan can çalmayı alıyorum. Bir tane gezgin robot alıp ben yeni tura girebilirim. Gezgin robot sayesinde bu da bir yapı olduğu için e, zırh kazanacağım. Hem de düşmanları yavaşlatacak. yüz yetmiş dört malzemeyle ben yeni hücuma giriyorum arkadaşlar. Kumbaramız bakalım ne kadar malzeme kazandırdı. iki yüz dört malzememiz oldu. Süper. İşte bu noktadan sonra zaten bayağı bir e, sağlam olduk. Hem taretler sayesinde hem saldırı hızımızın yüksek olması sayesinde, hasarımızın da yüksek olması sayesinde bayağı bir dayanacağız. Bayağı bir güzel turlar geçireceğiz. onuncu hücum zaten kolay bir hücum diye hatırlıyorum. Çünkü dokuzuncu hücum zor bir hücumdu. Zor hücumlardan sonra kolay hücum geliyor. Burada kaslı abiler üzerime atlıyor ama hemen onlardan sıyrılıyorum. Oley'i çekiyorum. Artık yayınlar güzel geçmeye başlıyor arkadaşlar. Baksanıza artık ünlendik. Artık ünlendik. İnsanlar bizi tanıyor. Yayınlarımız daha bereketli, daha fazla kazancımız var. Ben birazcık hareket edip şuradaki paraları bir toplayayım ya. Birazcık para toplayalım. Yani robot da işime yarıyor ama çok fazla malzememiz olduğu için gene çok yavaşladım şu anda. Şuradaki malzemeleri de bir toplayabilir miyim? Evet, birazcık hareketsiz kalmaya çalışacağım. Çünkü şu anda saniyede on sekiz malzeme kazanıyorum. Çok fazla oldu. Evet, altı yüz seksen yedi malzememiz var. Buradan ne alalım? Bakın onuncu seviye olduğum için full üçüncü seviyeden geliştirmeler gelecek. Ben buradan hasar yükseltebilirim. Menzili saldırı hasarımı yükselteyim. Tamam mı? Aynı zamanda bir başarım elde ettim. Yani bir karakteri açtık sanırım. Bilmiyorum ama neyse, uzaylı bebek geldi arkadaşlar. Maksimum sağlığımı yükseltebilirim ama aynı zamanda düşmanlar da hızlanıyor ya. Bu çok tehlikeli. Bu gerçekten bayağı bir tehlikeli. Şimdi burada pompalı tüfeğim dokuz yüz seksen dört vurmuş. Yani pompalı tüfeğin düşmanları toplu halde öldürdüğü için önemli. Bence pompalı tüfeği almalıyım. Bunu ben bir geri dönüştüreyim. Şunu alayım. Hafif makineli tüfeği dönüştürmüyorum çünkü fazla vuruyor. Ee, bunu da alalım.
Güzel, bir tane daha hafif makine tüfeğimiz üçüncü seviyeden oldu. Düşmanlar hem hızlanacak, ben yavaşlayacağım. Bu benim ölümüm demek arkadaşlar. Maksimum sağlık için bunu alamam. Hasar geldi, bunları alalım. Şu hızı alalım, birazcık hızlı olmamız lazım. Tabanca geldi, bu tabancayı alabiliyor muyum? Şu anda mesela bu tabancam bin beş yüz otuz altı vurmuş. Birinci seviyeden hafif makineli silahım iki bin yüz seksen sekiz vurmuş arkadaşlar. Bu tabanca iyi değil. Hafif makineli silah yükseltelim. on birinci hücum zor bir hücum olacağı için bakın görüyorsunuz. O yüzden burada güzel bir şey bulmak istiyorum. Balkabağı geldi. Delici hasar vurabiliyorum. Tamam. Burada bunu, bunu alacağım. Zırhı da alacağım. Ama şu an, e, kavim halinde düşman gelecek. Daha fazla para harcamıyorum. iki yüz malzemeyle bu tura giriyorum. Bakalım neler olacak. Kumbara sayesinde hemen malzeme sayımız arttı ve hücuma girdik. Şu taretim sayesinde de bakın taret birilerini öldürüyor ama tarete yakın mı dursam ya? Şu an bir hareket edip taretin yanına bir gideyim arkadaşlar. Taret bize yardım edecek. Taret hem de delici hasar vuruyor. Düşmanları toplu halde öldürüyor. Kalabalıklaşmıyor düşmanlar kısacası. Burada bir hareket etmem lazım da çok yanıma girdi oradaki zırhlı abi. Ben gene bir hareket edeceğim. Yani ne kadar oturarak para kazansak da yerimizden bir kalkıp hareket etmeden olmuyor arkadaşlar. O kadar da değil yani. Sandalyeye yapışmadık sonuçta. Tamam tamam tamam. Burada çok sıkıntılı bir durum içerisindeyim. Çok fazla düşman geldi. Ben şu malzemeleri bir toplayayım madem hareket ettik. Şu taretin yanına gidelim. Bu taret bayağı bir güçsüz de. Şu an sekiz yüze yakın malzemem olacak bakın. Ben gene sabit duruyorum. Saniyede yirmi malzeme kazanıyorum. Canım fazla gidiyor. Hareket etmek zorundayım. yedi yüz yirmi dokuz malzememiz oldu. Şimdi fasulye öğretmen geldi. Fazladan tecrübe puanı kazanımı diyor. Bunu hemen alıyorum. Buradan kritik hasar olasılığımızı arttırsak mı? Kritik hasar olasılığımız eksilere düştü. Boz kesmekle beni zorlayabilir. Ben buradan saldırı hızı alayım. Sonra madalya, toplama, zırh, menzili saldırı hasarı, bunları alıyorum. Bedavaya yeniledim. Buradan füze geldi arkadaşlar. Hasar veriyor. Bunu da alıyorum. Tabancayı istemiyorum demiştim. Şu anda arkadaşlar bu tabancam üçüncü seviye olmasına rağmen üç bin altı yüz vuruyor. Bu birinci seviye dört bin dört yüz vuruyor. Yani bu tabanca bayağı bir kötü. kırk sekiz hasarı var ama bu tabancam kaç vuruyor? Bu da üç bin sekiz yüz yetmiş dört vuruyor arkadaşlar. Yani bu tabancam iyi ama bu tabancam kötü. Pompalı tüfeğim de iyi. dört bin yedi yüz kırk. Bunlar beş bin sekiz yüz. Yani bunu ben bırakmadan şu ikisinden birinden vazgeçmek zorundayım. Herhalde bundan vazgeçeceğim. Evet, şundan vazgeçip hafif makineli silah almak istiyorum ben. Sen gidiyorsun, sen geliyorsun. Tamamdır. Şu an iki yüz altmış dört malzememiz var. on ikinci hücumda bir tehlike yok arkadaşlar. O yüzden bu tura iki yüz altmış dört malzemeyle girebilirim. Gene birazcık eko yapalım. üç yüz malzememiz oldu kumbara sayesinde. Taretimiz sağ tarafta değil mi? Sağ üstte taretimiz. Yani hareket edersem eğer direkt sağ üstte doğru gideceğim. Yayınımız başladı. Güzel güzel sohbet yayını yapalım. Oyun yayını yapalım. Gayet uzun bir yayın olacak. Bir dakika boyunca insanları eğlendireceğiz. İnsanların hoş vakit geçirmesini sağlayacağız. Ve aynı zamanda Biz de çok hoş vakit geçirip para kazanacağız. Yayından sonra paralarımızı çatır çatır saymaya başlayacağız. Bayağı bir yavaşladım arkadaşlar. İnanılmaz yavaşladım şu anda. Yani hareket etmiyorum ama ettiğim anlarda o kadar az mesafe kat ediyorum ki. Kanı gibiyim. Aşırı kilo aldım şu an. Şu an felaket kilo aldım. Şu yağmacı uzaylıyı öldürebilir miyiz? Yağmacı uzaylı ölmedi. Neyse ben yayına devam edeyim. Şunu bir öldürebilir miyim? Evet, bir tane sandık çıkardık oradan. Güzel. dokuz saniye kaldı. Yani şunlar üzerime atlıyor. Şu an saniyede yirmi beş malzeme topluyorum bakın arkadaşlar. Ee, bunun sınırı sekiz yüz yirmi idi galiba. sekiz yüz yirmi malzemeye ulaştığınızda artık saniyede yirmi beş malzeme topluyorsunuz. Buradan çağrı geldi. Sağlık yenileme alalım. Plastik patlayıcıyı boş verin. Menzili saldırı hasarını tabii ki alıyorum. Pompalı tüfeği bir yükseltelim arkadaşlar. Şu an mesela iki bin beş yüz vurmuş. Diğerleri daha fazla vurmuş sanki. Hemen hemen aynılar. Bunu yükseltelim. Bunu alalım. Roket atar almayacağım. Şimdi roket atar yani iyi olabilirdi ama almayacağım. Devam edelim. Buradan şifalı taret de alabilirim. Canımız azaldığında şifalı taretin yanında hemen canımızı fullleyebiliriz. Çok fazla paramız var arkadaşlar. Buradan sağlığımı yükseltmek istiyorum. Devam ediyorum ben. Kıpırdamadan durmak saldırı hızı sağlar diyor. Müthiş bir eşya geldi. Zaten ben kıpırdamadan duruyorum. Çok seri saldıracağım. Panda neymiş? Maksimum sağlık şans veriyor. Arkadaşlar pandayı alıyorum. Bunu alıyorum. üç yüz malzemeyle tekrar on üçüncü hücuma giriyorum. Yeni yatırımlarımızla birlikte bakalım neler olacak. Şifalı taretimiz yukarıda, bana yakın. Yani bir şey olduğunda hemen yukarı kayacağım. Delici taretimiz de sol altta. Şu an zaten bir taretin yanında duruyorum. Evet. Saldırı hızım da gayet yükseldi arkadaşlar. Heykel sayesinde. Şu an aşırı rahat bir oyun sergiliyorum. Aşırı iyi bir yayıncı oldum. Şu an insanlar beni çok seviyor. Fazla para kazanıyoruz. O kadar fazla para kazanıyoruz ki. Belki de en önde gelen yayıncılardan biriyim ya şu an. Bir saniye. Abi çok yavaşım, bu ne? Yani düşmanlar kalabalık olsa, boss gelse ben direkt öleceğim şu an. Kanı gibiyim. Kendimi bu kadar yavaşlatmam doğru mu ya? Birazcık malzeme harcayalım, para harcayalım arkadaşlar. Elit düşman turuna girerken bu paraları harcayacağım. Çünkü hareket edemiyorum. Boss'tan kaçma ihtimalim olmaz eğer böyle bir oyun oynamaya kalkarsam ben. Gene sabit duralım. Saniyede yirmi beş malzeme topluyoruz ama burada canım çok gidiyor. Dur dur, öleceğiz. Abi öleceğiz, üzerime atlamayın lütfen. Can çalma da yok, sağlık yenileme de yok. Geberip gidiyorduk. bin yüz elli malzemem var. Bunu istemiyorum. Tabanca geldi, bunu yükseltelim. Güzel şeyler alabilir miyiz lütfen? Can çalma, sağlık yenileme geldi. Bunu alacağım. Hücum sonunda hasar sağlar diyor. Bunu da alacağım. Çift namlulu tüfek almayayım. Bir tane pompalı tüfek yetiyor. Şöyle devam edelim bakalım. Sağlık yenileme geldi. Bunu alayım. E, madalyayı alalım. Zırh veriyor. Hasar, sağlık, mağlık bir şeyler veriyor. Gayet iyi. Burada malzemelerimi harcayacağım demiştim. Şifalı taret alalım. Zırhımız on beşe kadar çıktı arkadaşlar. Artık yüzde elli daha az hasar alıyoruz. Şu bitkiyi de alalım sağlık yenilemesi için. Hüzünlü domates geldi. Çok iyi bir eşya geldi. Minigun. İşte aradığım eşya buydu. Minigun istiyorum ben. Minigun alacağım. Minigun'ı şunun yerine direkt alayım şu anda. Ne diyorsunuz? Bunu satıyorum. Minigun'ı alıyorum. Seni de alacağım. Seni de alacağım. Hüzünlü domates de çok işime yarıyor. Şu anda bütün paramızı harcadık ve hızım da gayet iyi. Taretimin yanında hemen şöyle oyuna başlayalım. Yayınımızı açalım.
Arkadaşlar minigun'ın gelmesi harika oldu. Hiç oynamadığım bir eşyaydı, hiç oynamadığım bir silahtı. Çünkü zaten çok nadir ve biz de yayıncı olduğumuz için yayıncılar biliyorsunuz ki teknolojiye ilk onlar erişir arkadaşlar. Çünkü sponsorlar gelir, onlara sponsor olur. Bizim ürünümüzü tanıt der. Şu an ben yayıncıyım, geldiler <laughs> bana minigun'ını getirdiler. Sana sponsor oluyoruz, al bu eşyayı tanıt, biz de bunu sana hediye ediyoruz dediler. Ben minigun'ı şu anda rahat rahat kullanıyorum. Bakın ne kadar güzel. Öyle bir vuruyor ki minigun. Ama şu an e, fazla malzemem olmadığı için tabii ki arkadaşlar yayınlardan fazla para kazanamıyoruz. beş beş kazanıyorum. Demin daha fazla kazanıyordum. Ben birazcık etrafta koşsam sanki iyi olabilir. Şu an daha fazla malzeme kazanacağım. Evet, şöyle bir koşalım. Sonra tekrar bir yayın açarız. Evet, şurada tekrar bir yayın açalım. Saniyede şu an on on kazanmaya başladım. on bir kazanıyorum. on bir güzel. dört yüz malzemeye ulaştık. Buradan güzel bir şey çıkarmak istiyorum. Zırh geldi. Kabulümdür. Zırhı yükseltelim. E, tabancayı istemiyorum demiştim. Hüzünlü domatesi alacağım da demiştim. Bir tane hafif makineli silah bence alalım. Hüzünlü domatesi almasam mı ya? Çünkü yüzde elli canla tura başlarsın diyor arkadaşlar. Yani boss turunda direktmen boss bizim içimizden geçebilir. Valla ben bunu bir tutacağım. iki yüz yirmi yedi malzemeyle on beşinci hücuma girelim. Burada kavim düşmanlar geliyor. Tehlikeli olabilir her şey bizim için. Sorun yok gibi dokuz dokuz vuruyoruz. Gayet iyi. Şu uzaylılar da geliyor. Yumurtalar geliyor. Yumurtalar tehlikeli ama menzilimiz iyi arkadaşlar. Delici hasar da vuruyoruz. Çok sağlam oynuyorum şu noktada. Evet, bu noktada durumumuz gayet iyi. Hareket edeceksek sağ tarafa doğru gideceğim. Hemen bunun da planını bir yapayım. Şu an çok fazla malzeme var. Yani Swift'in artefaktı falan olması lazım ki veya yavru gecko olması lazım ki bunların hepsini direkt çekeyim arkadaşlar. Bir taretin yanına gideyim. Korkmaya başladım ben. Taret bir can verir misin? Çok fazla geliyorlar düşmanlar. Felaket fazla geliyorlar. Bu ne? Hayır hayır, ben çok iyiyim. Ben çok iyiyim. Ben biraz hareket edeceğim. yirmi üç malzeme kazanıyorum saniyede. yedi yüz malzememiz olmuş. Ben artık şuradaki malzemeleri bir toplayayım ya. Hareket ediyorum çünkü. Madem hareket ediyoruz, şunları bir toplayayım. Kanı gibiyim gene. Evet, sabit durmaya başlayacağım tekrar. Saniyede yirmi beş malzeme kazanıyoruz. Çok iyi. bin yetmiş dört malzememiz tekrar oldu. Hızı alacağım. Yani hızımız felaket bir seviyede. Yani hızımız çok düştü. Çok düşüyor. Eksi otuz dokuz ne? Sağlığı yükselteyim. Buradan pasta alayım, gene sağlık yükselteyim. Ben bu sağlık yenilemeyi almayacağım sanırım arkadaşlar. Çünkü yüzde elli canla başlamak istemiyorum. Devam. Saldırı hızı geldi. Saldırı hızımız gayet iyi aslında. O yüzden K V'ye almayacağım. Devam ediyorum. Yok edici geldi ama yok edici çok yavaş vuruyor. O yüzden bunu alamam. Bir tane bal kabağı alalım. Ondan sonra e, yenileyelim. Yumruk geldi. Tabanca geldi. Tabancayı da istemiyoruz. Şu sağlık yenilemeyi alabilirim. Devam edelim. on altıncı hücuma gireceğiz de. Ne kadar malzeme saklayayım diye düşünüyorum arkadaşlar. Tacı alayım mı? Tacı almaya gerek yok. Buradan sonra ne kadar kazanacağız? Cam top geldi. yüzde yirmi beş hasar diyor. Cam topu alabilirim. Taylar da alabilirim. Bakın biri zırh verecek bana. Cam top da zırhımı düşürecek ama hasarım çok artacak. Ben bunu alayım. Hatta bunu da alayım. iki yüz altmış malzeme ile on altıncı hücuma giriyorum arkadaşlar. Yatırımımızı gene yaptık. Taretlerin yanındayız. Şifalı taretlere çok yakınım. Harika bir yayının geçmesi dileğiyle on altıncı yayınımız başlasın diyorum. Evet. Şu an gayet güzel kazanıyorum. Saniyede on beş. Oh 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 oh.
Bağışlar geliyor. İzlenmelerden kazanıyoruz. Bol bol reklam gönderiyorum arkadaşlar yayına. Yayını ben göndermiyorum. Site kendi kendine gönderiyor diyorum. Böyle kandırıyorum izleyicilerimi. Yoksa ben ne reklam vereceğim falan filan diyorum. Evet. Burada gene düşmanlar çoğalmaya başladı. Şöyle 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 bir öldürelim. bin yüz malzememiz oldu. Güzel. Tamam, ben gene sabit duruyorum arkadaşlar. Saniyede yirmi beş malzeme. Şu anda çok fazla. Bu kadar malzeme alıyorken hareket etmeme gerek yok. iki saniye kaldı. Ne oluyor oğlum? Canım yarıya düştü bir anda, geberecektim. Korktum. Güzel. bin üç yüz altmış dokuz malzememiz var. Ne alabilirim? Sağlık alayım mı? Gene sağlık alalım. Menzili saldırı hasarı alıyorum. Bir tane de taret alalım. Devam ediyorum. on yedinci hücuma gireceğiz. Buradan zırh alıyorum. Şans alayım. Devam ediyorum. Çok param var arkadaşlar. Aşırı fazla param var. E, kaçınma alabilirim birazcık. Kaçındığım zaman can yenilersin diyor ama kaçınmamız şu anda sıfır ya. Gerek yok buna. Hafif makineli silah alalım. Şu anda minigun'ımız kaç vurmuş? Minigun'ımız beş bin yedi yüz seksen sekiz vurmuş. Hafif makineli silahımız bu değil. Şuna bakalım. altı bin dört yüz vurmuş. Abi hafif makineli silah minigun'dan nasıl fazla vurabilir? Ama minigun'ın hasarı düşük. Evet. Devam edelim. Ben aramaya devam ediyorum. Keskin mermi geldi. Hemen bunu da alalım. Kanunsuzun yüzüğünü alabilirim. Hücum sonunda ekstra olarak hasarım artsın. Devam ediyorum. Bir şeyler daha alabilirim. Deri yelek zırh kaçınma veriyor. Bunu alacağım. Bakın kelepçeyi alabilirim. Çünkü artık sağlığım çok fazla. Bu sağlığımı yükseltmesem de olur. Ben dört yüz malzemeyle on yedinci hücuma gireyim. dört yüz yetmiş sekiz malzemem oldu. Kumbara sayesinde hemen yatırımımızı yaptık ve on yedinci yayınımızı açıyoruz. Arkadaşlar hasarım çok düşüyor. Yani hasarım çok düştüğü için şu düşmanları bile, zırhlı düşmanları bile hızlıca öldüremiyorum. Yani bunları bile hızlıca öldüremiyorsam bossları nasıl öldüreceğim diye düşünüyorum şu noktada kendi kendime. Boss turuna girerken bütün paramı harcayacağım arkadaşlar. Evet, boss turuna girerken yayıncı olduğumuzu unutalım. Yatırım falan yapmayalım. Zaten olabildiğim kadar güçlendim. En güçlü hallerimden biriyim bence şu anda. Zaten malzemeyi harcayınca da hasarımız artacak, hızımız artacak. Rahat bir oyun oynayacağız. Hareket etmek zorunda kalıyorum. Sorun değil. Şu an saniyede yirmi beş malzeme topluyorum zaten. Ve, e, çok yavaşladım. Abi bu ne? Tyler'ın yanına gidelim. Gebermek istemiyorum. Birazcık daha hareket edelim. Çok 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 zor arkadaşlar. Çok zor. Yani bu kadar parayı <laughs> taşıyamıyorum. Bu kadar parayı yanımda bulunduramıyorum. Geberip gideceğiz. Toplama geldi. Ver. Toplamaya verebilirsin. Ee, kelepçeyi almayı hala düşünüyorum. Bir tane yenileyim bakayım. Sağlıkla alakalı bir şey gelir mi? Hızımız şu anda eksi elli üç. Bundan daha hızlı olmaz diyor. Prangayı almam şu an benim için intihar arkadaşlar. Asla almam. Evet, ben bunu alıyorum. Hasarımız on bir oldu. Tamam, devam. Sağlığımız e, yetmişten yukarı çıkmayacak. Şu anda elit düşman aşamasına gideceğimiz için paralarımı harcamak istiyorum. Lazerli taret, ateşli taret, ondan sonra kayıp ördek. Bu da bize şans veriyor. Buradan ne alalım? Küçük magazin alabilirim. Saldırı hızı, menzili saldırı hasarı diyor. Bunu da alalım, bunu da alalım. Şu an hasarım yirmi ikiye çıktı. Minigun'un hasarı on yedi. Tabancamız seksen falan. Tyler geldi. Bunu da alalım. Düşmanları azaltalım arkadaşlar. Buradan şifalı taret geldi. Seni alacağım. Maksimum sağlık diyor. Sağlığımı daha fazla arttıramıyorum. Tecrübe puanı kazanımı geldi. Ben buradan bence tecrübe puanı kazanımı diyeyim. Ya da bir şey demeyeyim. yüz malzeme ile on sekizinci hücuma girelim. Bakalım on sekizinci yayınımızda bu elit düşmanı kesebilecek miyiz? Neredesin elit düşman? Evet, geliyor. Sabit duruyorum ama Yani hareket edeyim ben arkadaşlar en iyisi. Çünkü hareket ederken daha fazla hasara sahip oluyorum. Daha hızlı saldırıyorum. Bunu öldürdükten sonra yayın açarız. Evet, bunu öldürdük. Hemen şöyle taretlerimin yanında yayın açmaya devam edeyim. Oh be, şükürler olsun. Vallahi çok kolaydı. Kolay bir şekilde elit düşmanı öldürdük. Görevimizi tamamladık. İzleyicilerimiz memnun oldu. Bölüm sonu <laughs> canavarını yendik. Herkes clap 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 chatte bizi alkışlıyor. Ve bağışlar şu anda yağmaya başladı. on bir on bir on bir on bir kazanıyoruz arkadaşlar. Şuradaki malzemeleri ben bir alayım. Çünkü buradan da fazla malzeme geliyor. Şu an daha fazla kazanacağım yayından. Kaç kazanıyorum? Şu an on dört kazanıyorum. Tamam. Evet, daha iyi oldu. Birazcık hareket etmem işimi kolaylaştırdı gibi. on altı on altı kazanıyorum. Gene birazcık eko yapıp malzeme biriktireceğim tabii ki. iki yüze kadar harcayacağım. yedi yüz yirmi üç malzememiz var. Sağlığın yüzde elliden az ise sağlık yenileme hızı iki katına çıkar diyor. Müthiş bir eşya geldi. Bunu aldım. Zırhı alıyorum. Tabanca. Şifa tareti direkt alacaktım. Yenileyelim. Buradan bir şey gelmedi. Bir daha yenileyelim. Hafif makineli silah istemiyorum. Şunu alabilirim. Devam bakalım. Ateşli taret geldi. Bir tane daha taret alalım. Şu anda zırhımız otuz altıya kadar çıktı arkadaşlar. yüzde yetmiş bir daha az hasar alıyoruz. üç yüz malzemeyle bence on dokuzuncu hücuma gireyim. Burada birazcık daha para biriktirelim. Paramız bin iki yüze bin üç yüze kadar her neyse bayağı bir yükselsin. Ondan sonra da zaten elit düşman turuna gireceğiz ve orada da son elitimizi yenip oyunumuzu bitireceğiz. Emekli olacağız arkadaşlar. otuz saniye var yayınımızın bitmesine. Artık olgunlaşmış bir yayıncıyız. Türkiye'nin en büyük yayıncılarından birisiyiz. Herkes bizim yayınımızı dört gözle bekliyor. O kadar fazla para kazanıyorum ki. Paranın içinde yüzüyorum arkadaşlar. Şu an paraları cebime koyamıyorum. Bakın yürüyemiyorum. O kadar fazla param var. Hem şişmanım hem çok fazla param var. Ağırım, taşıyamıyorum, hareket edemiyorum. Görüyor musunuz? Evet, turumuz bitmek üzere. Saniyede yirmi beş yirmi beş kazanmaya devam ediyoruz. bin üç yüz kırk üç oldu malzememiz. Maksimum sağlık geldi. Bunu istemiyorum. Madalya geldi. Hasar, zırh, hız diyor. Hemen bunu da alalım. Yani kritik hasar olasılığı kassam biliyor musunuz? Aslında çok fazla hasar vururdum. Şuradan bir kritik hasar olasılığı almak istiyorum ben. Göz bağı geldi, bunu da alacağım. Buradan hasar geldi, hasarımı yükselttim. Zaten paramı harcayacağım için hasarım çok artacak şu anda. Yenileyelim. Şuriken geldi, bunları geç. Buradan çağrı, bunları istemiyorum. Bu gözü alabilirim. Ee, devam edelim. Tyler geldi. Zırha gerek var mı ya şu an? Şunu alalım arkadaşlar. Ondan sonra bunu alalım. Kritik hasar olasılığı alalım. Devam edelim bakalım. Şifalı silah geldi. Bunları istemiyorum. Buradan bir tane daha Tyler geldi. Herhalde Tyler alıp. Evet, Tyler'ı aldım ve yirminci hücuma giriyorum şu anda. Şimdi arkadaşlar sabit durmama gerek yok. Artık yayından para kazanmayacağız. Artık bu iki boss'u hızlı bir şekilde yenip oyunu bitirmeye çalışacağız. yirminci yayınımızı açıyoruz. Efsane bir yayın olacak izleyiciler için. Evet, düşmanlar burada. Hemen şöyle bir vuruyoruz. Hemen şöyle delici hasarımız var arkadaşlar. Şöyle uygun bir şekilde vurursam Çatır çatır ikisini aynı anda vuruyorum. Ama yani bunlar çok uzaklaşıyor birbirlerinden ya. Bir de çok fazla hasarım yokmuş gerçekten. Yani ne kadar ben kendimi övsem de harika bir yayıncıyım falan desem de arkadaşlar, gördüğünüz gibi hasarı yükseltememişim. Ama gene de kolay bir şekilde kazanıyoruz. Oyunu yaklaşık yirmi beş saniyede Tehlike beşte yayıncı karakteriyle oyunu tamamlamayı başardık. Yani zor bir build'de çok fazla deneme yaptım ve doğru yolu birazcık da şansımla buldum. Bu şekilde bir build yapmak istedim. Diğer silahlarla da tabii ki yapılıyor. Taretlerle, İngiliz anahtarıyla oynarsanız bir sürü taretiniz oluyor. Onunla da yapabilirsiniz. Sapanla da yapabilirsiniz. Şurikenle yapabilirsiniz. Şimşek bıçağıyla yapabilirsiniz. Her şeyle oluyor. Yani ben bu sırf minigun'ı istediğim için bu build'i yapmak istedim ve başarılı oldum. Çok eğlenceliydi. Ben oynarken çok eğlendim arkadaşlar. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer sevdiyseniz mutlaka beğeni atmayı ve fikirlerinizi de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.